Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak mutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Cumhuriyetimizin 100. yılına ulaşmak, geçmişimizle gurur duymak ve geleceğimize umutla bakmak için büyük bir fırsat. Atalarımız bir asır önce vatanın sınırlarını canları ve kanlarıyla çizdiler. Bizler de onlardan aldığımız bu emaneti korumaya ve yüceltmeye devam ediyoruz. Ancak günümüzde bir ulusun güvenliği yalnızca sınır güvenliğinden ibaret değil. Dijitalleşen dünyamızda artık siber güvenlik de en az sınır güvenliğimiz kadar önemli. Bu bağlamda bgtek Bilişim olarak her zaman olduğu gibi Cumhuriyetimizin 100. yılında da üzerimize düşen görevi yerine getirmek için çalışıyoruz. Ayrıca istikbalimizin güvencesi olan gençlerimize siber güvenlik alanında gönüllü eğitimler vermeye de devam ediyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüne layık olmak arzusuyla vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.